Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu kefir, sade kefir olarak kuşlarımıza uygulayacağım bunu. Kefiri kullanmadan önce illaki bunu çalkalamanız gerekiyor. Ve bunun açıldıktan sonra ömrü bir gündür. Çocuklar için çok faydalı zaten. Kuşlar için de, insanlar için de, hayvanlar için de çok faydalı bir kefirdir. Zaten açıklama kısmına ve kapak resmine ayrıntılı bir şekilde anlatacağım inşallah sizlere arkadaşlar. Yani kuşlarınıza uygularsanız ve çocuklarınıza, siz kendiniz de içebilirsiniz. Çok faydalı bir şey. Şimdi bunu nasıl uygulayacağımızı tarif edeceğim arkadaşlar size. Tek elle açamadığım için durdurup açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kefirimizi açtım. Bir su bardağı 3 litreye yapılıyor ama benim kuşlarım 29 tane olduğu için 28 tane 29 tane olduğu için 2 litre yapacağım. Bir su bardağı kattım ama sıkıntı yok. Sorun olmaz yani. Evet arkadaşlar, şimdi kefir uyguladım. Kusura bakmayın, biraz da ortalığı dağıttım, mahvettik. Gördüğünüz gibi ayran gibi zaten. Ve bu kefiri arkadaşlar şöyle izah edeyim. Antibiyotik ya da ilaç tarzı öncesinden kullanırsanız ve sonrasından kefir kullanırsanız iyi türlü bakterileri güvercinlerin içerisinde tutar, kötü bakterileri atar. Ve şimdi mesela şöyle söyleyeyim, bir antibiyotik kullandınız. Kullanmadan önce bu kefiri verirsiniz. Örnek veriyorum. Kullandıktan sonra hayvan bütün kötü bakterileri, iyi bakterileri atar. Antibiyotik kullandığınız örnek veriyorum. Farklı bir ilaç da olabilir, farklı bir tedavi de olabilir. Kullandıktan sonra bu kefiri vermenizin amacı iyi bakterileri tekrardan yüklemektir. Kefir bu şekilde bu işe yarar. Şimdi hep birlikte kuşlarımıza verelim bu kefirimizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayran rengini aldı. Ayran gibi oldu yani, örnek. Bunu hanımefendilere verelim. Dişi bayanlara. Bunlar biraz hırçın olduğu için bunun burada lastiği var. Hırçın derken yani erkeklere görünce çıkmak istiyorlar. Lastiğini takıyorum ki düşürmesinler diye. O şekilde lastik uyguluyorum. Bunu da yavrularımız ve erkeklerimize bu şekilde takdim ettim. Gel gel. Gördüğünüz gibi zaten ben biraz susuz bırakıyorum ki ilk etapta içmeyebilirler.
Ayranımsı tadı olduğu için. Biraz susuz kalsınlar. İllaki içiyorlar, görüyorsunuz. Yani faydalı bir şey, zararlı bir şey değil aslında. Siz ne yapıyorsunuz burada? Aşk mı yaşıyorsunuz? Şu ispirlerimizin yavrularına bir bakalım. Ne yapmış? Nasıl yapmış? Oğlum. Oo maşallah sana. Dur oğlum, dur. Dur. Tamam oğlum. Tamam. Tamam oğlum. Sakin. İki yavrusu burada. Üçüncü yavru nerede acaba? Dur bir dakika. Diğer yavruyu göremedim. Oo, onu burada öldürmüş. O burada ölmüş. <clears throat> Maalesef bunu kaybetmişiz. Şu an Karagümüş'ün bir yavrusu ve ispirimizin bir yavrusu gayet sağlıklı bir şekilde çıkartmış yumurtalarını. Gördüğünüz gibi. Ama maalesef yavrumuzun birini kaybetmişiz. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun diyelim. Bu da göğ gümüşümüz. Len fındık, sen ne yapıyorsun? Maşallah sana. Erkek mi olacaksın acaba? İnşallah erkek olursun. Maşallah sana. Bir de sana bakalım bebeğim. Nasılsın? Maşallah rengi çok güzel olacak. Ama tek olunca sıkıntı. Neyse ki bugünkü videomuzda arkadaşlar, bugünkü videomuzda kefirimizi uygulamamızı anlattık. Gösterdik. Kuşlarımız da bu şekilde maşallah mülamaslarımızı iyice topladı. Özellikle bu kuyruğu makaslı olan bayağı bir topladı maşallah. Arkadaşlar kuşlarımıza bir maşallah diyerek yorum yazarsanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve çevrenizdekilere abone oldurtmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bize abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Balkonda bu şekilde bakıyoruz.